Merhabalar, yeni bir iksir videosuyla karşınızdayım. Bu videoda gece görüşü iksirinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Malzemeler: altın avuç, nether yumrusu, kızıltaş tozu ve su şişeleri. İlk başta su şişelerini yerleştirelim. Sonra nether yumrusunu yerleştirelim. Evet, bundan sonra altın avucu koyalım. Evet, iksirler oldu ama bunun süresini uzatmak için kızıltaş tozunu kullanıyoruz. Evet, 3 dakikaydı, 8 dakika oldu. İsterseniz deneyelim. İlk önce bir karanlığa geçelim. Şöyle kapatalım. İsterseniz bir de şöyle göstereyim karanlık halini. Böyleyken böyle aydınlanıyor. Yani çok fazla aydınlanıyor. Yani bu iksir çok işe yarayabiliyor mağaralarda. Böyle iksir videolarının devamını gelmesini istiyorsanız videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.